Merhaba arkadaşlar. Bugünkü konumuz Mondros Ateşkesi. Mondros Mütarekesi diye tarihe geçen bu ateşkes antlaşması Osmanlı'nın ölüm fermanı aslında, değil mi arkadaşlar? Evet. Şimdi bakalım Mondros Ateşkesi dediğimiz ateşkes antlaşmasında ne var ne yok. Bir anlaşma var ortada gençler. Bu anlaşmayı imzalayan taraflar var. İmzalandığı yer var. İmzalayan kişiler var, değil mi? İmzalayan hükümet var ve anlaşmanın içeriği ve sonuçları var. Dolayısıyla Mondros'la ilgili bilmeniz gerekenler de bunlar olacaktır ve biz de size bunları anlatmaya çalışacağız. Sevgili gençler, kimler arasında imzalanmıştır bu anlaşma? İki taraf var demiştik. Osmanlı ve İtilaflar arasında imzalanmış. Ama İtilaflar adına anlaşmayı kim imzalıyor arkadaşlar? İngilizler imzalıyor. İngiltere imzalamıştır. Her zamanki gibi İtilaf grubunun, kafirler grubunun lideri İngiltere tabii ki. Evet. Osmanlı neden böyle bir anlaşmayı imzaladı? Bir ölüm fermanı dedim aslında az önce, değil mi? Müttefikleri savaşı kaybetti. Birinci Dünya Savaşı'nı kaybettiler. E, İttifak grubu kaybetti. Osmanlı da bu grupta olduğu için yenik devlet statüsünde yer aldı. Ve artık daha fazla savaşacak gücü de kalmadı Osmanlı'nın. Bir de Wilson ilkelerine güvendi. İşte efendim yenenler yenilenlerden toprak savaş tazminatı almayacaklar. Ondan sonra işte Türklere çoğunlukta oldukları yerlerde kesin egemenlik hakkı verilecek gibi maddelere, kafire, değil mi? Uydu, oruç bozdu yani. E sonuçta da günah. Değil mi arkadaşlar? Evet. Osmanlı'nın Mondros'u imzalama nedenleri, değil mi? Arkadaşlar, nedenleri olarak tarihe geçti bu nedenler. Ve nerede imzalandı? Limni Adası, Mondros Limanı ve İngiliz Agamemnon zırhlısında. Osmanlı tarafından Bahriye Nazırı Rauf Bey ve İngiliz Amiral Calthorpe arasında imzalanan bir anlaşma. Peki imzalayan kim? Sultan Vahdettin devri, yani son padişah altıncı Mehmet Vahdettin devridir. Hükümet kimdir? Ahmet İzzet Paşa hükümeti arkadaşlar. İmzalayan hükümet sevgili gençler Ahmet İzzet Paşa hükümetidir. Peki ne var bu anlaşmada? Neler yok ki, değil mi? Bir tane lehimize madde yok gençler. Mondros bildiğiniz ölüm fermanı yani, değil mi? Bakalım ne var? Bütün ulaşım ve haberleşme vasıtaları itilafların denetimine verilecek. Biri hariç. Ne hariç? İstanbul hükümetinin haberleşmesi hariç. Allah Allah. Acep nedendir ola gençler? İstanbul hükümetinin haberleşmesi itilafların denetimine verilmiyor. Onun dışındaki bütün ulaşım ve haberleşme vasıtaları itilafların denetimine veriliyor. Sebep? Güya hükümet serbest kalacak, hükümet halkı yönlendirecek. Peki hükümete talimatı kim verecek? İtilaflar perde arkasından hükümeti yönetecek. Dolayısıyla halka istediklerini yaptıracaklar. Plan budur ha gençler. Uyanık olun. Evet. Peki ikinci bir madde, boğazlar itilafların denetimine verilecek. Osmanlı toprak bütünlüğüne aykırı mıdır? Evet. Bağımsız devlet anlayışına aykırı mıdır? Evet. Egemenlik haklarına aykırı mıdır? O da evet. Evet. Ve bir başka madde, maden ocakları, limanlar, limonlar değil limanlar, tersaneler, geçitler ve demir yollarının denetimi itilafların kontrolüne verilecek. Yani sizin anlayacağınız sömürgeci bir mantık hakim değil mi? Evet, ne geziyor maden ocağında bunlar değil mi? Sonra itilafların kömür, yağ ve mazot ihtiyacı Türkiye'den karşılanacak. Türkiye'nin bu, bu ürünleri ihracı yasaklanacak. Ah, aha da işte. Türkiye'yi doğrudan sömürge haline getirme, Osmanlı'yı doğrudan sömürge haline getirme çalışmasıdır bu madde sevgili gençler. Evet, nelere, nelere, nelere maruz kalmışız maalesef. Evet, bir başka madde. İtilafların elindeki Osmanlı esirler bırakılacak. Bırakılmayacak. Evet, itilafların elindeki Osmanlı esirler bırakılmayacak. Allah Allah. Sonra Osmanlı elindeki itilaf ve Ermeni esirler bırakılacak. Bu uluslararası eşitliğe aykırıdır. Değil mi sevgili gençler? Ve insan haklarına da aykırıdır. Çünkü Osmanlı esirler bırakılmıyor. Evet, peki. Osmanlı ordusu terhis edilecek. elli bin jandarma hariç gençler. Nedir bu? Güya iç güvenliği sağlayacak kısmı bırakılıyor. Geri kalandaki bırakılmıyor. Peki Osmanlı Anadolu'yu savunmasız bırakmış olmuyor mu bu anlaşmayı imzalayarak? Evet, itilafların amacı Anadolu'yu savunmasız bırakmak ve işgallere zemin hazırlamaktır. Anadolu dışındaki Osmanlı askerleri en yakın itilaf kumandanlığına teslim olacak diyor. Osmanlı'nın Anadolu dışındaki fiili varlığı the end. Bitmiştir. Evet, sonra çok mühim iki madde gençler. Yedinci madde. İtilaflar güvenlikleri tehlikeye düşerse istedikleri yerleri işgal edecekler. Ha, bu nedir? İşgalin kılıfı. Değil mi arkadaşlar? İşgalin resmen kılıfı. Minareyi çalmışlar, kılıfı uyduruyorlar yani sevgili gençler. Evet, yani işgallere haklılık kazandırmaya çalışıyorlar, meşruluk kazandırmaya çalışıyorlar. Peki ne karşısında? Hangi uluslararası belge işgallere karşı çıkıyordu ki bunlar öyle bir kılıf buldular?
Hangisi? Wilson ilkeleri. Değil mi? Yenenler yenilenlerden toprak savaş tazminatı almayacak diyordu. Evet, bunlar da diyorlar ki efendim evet almayacağız ama güvenliğimiz tehlikede. Ne geziyor oğlum güvenliğiniz Anadolu'da? Değil mi? Yani güvenliğimiz tehlikede diyor. Ve yirmi dördüncü madde. Vilayeti Sitte. Vilayeti Sitte. Evet, vilayeti Sitte'de yani doğudaki altı ilde karışıklık çıkarsa işgal edilecektir. Hangi iller? Sivas, Erzurum, Diyarbakır, Elazığ yani Harput eski adıyla Van ve Bitlis olmak üzere altı il. Vilayeti Sitte değil mi arkadaşlar? Peki ne özelliği var? Buradaki bu maddenin amacı ne? Amaç Ermeni devletine zemin hazırlamak. Değil mi? Amaçları bu arkadaşlar. Ermeni devletine zemin hazırlamaya çalışıyorlar. Ermeniler hiçbir ilimizde çoğunlukta değiller. Sadece Ermenilerin de yaşadığı yerler buralar arkadaşlar. Evet, onlara zemin hazırlıyorlar güya. Evet, Mondros bu maddelerden oluşan bir anlaşmadır. Sonuç ve önemi nedir acaba? Valla çok kötü sonuçlar ol- olsa gerek değil mi arkadaşlar? Bakalım sonuç ve önemi. Osmanlı fiilen ne oldu arkadaşlar? Fiilen the end. Sona erdi. Yani bir devletin ordusunun terhisi, topraklarının işgali, devlet fiilen yok. Mondros'ta böyledir. Sadece kağıt üstünde kaldı Osmanlı yani. Bugünkü Suriye gibi. Suriye'yi görüyorsunuz. Suriye diye fiili bir devlet var mı? Hayır, yüzlerce güç var. Ama kağıt üstünde hala resmen bir Suriye devleti var değil mi? Evet. Dolayısıyla fiilen sona ermek henüz kağıt üstünde sona ermemek ama fiili gücün ortadan kalkması demek. Osmanlı sona erdi. Ve Türk milletini yok saydık gavuroğlu gavurlar. Onu da söyleyeyim. Ve işgallere ve azınlık faaliyetlerine zemin hazırlandı. İtilaflar, gizli anlaşmaları gençler uygulama imkanı buldular, fırsatı buldular arkadaşlar. Anadolu savunmasız bırakıldı ve savunmasız bırakırsanız Türk milletini, Türk milleti de kendi kendini savunmaya kalkacaktır. Çünkü bizde kural vardır. Devlet yapamazsa kim yapar? Millet yapar evelallah. Değil mi? Evet ve Kuvayi Milliye'nin doğuşuna, Kuvayi Milliye'nin doğuşuna ve İstiklal Harbi'ne, değil mi? Yani milli mücadeleye ne oldu gençler? Neden oldu diyelim, değil mi? Mondros gibi bir anlaşmanın imzalanması Kuvayi Milliye'nin doğuşuna ve milli mücadeleye neden oldu. Ve imzalayan, Mondros'u imzalayan hükümet hangisidir? Ahmet İzzet Paşa hükümeti istifa etti. Onun yerine Tevfik Paşa hükümeti kuruldu. O da istifa edecek. Hemen ardından meşhur meşhur ihanetleriyle gündeme gelen, meşhur ihanetleriyle gündeme gelen Damat Ferit hükümeti, evet, karşımıza çıkacak. İstanbul hükümeti Türk halkının tepkilerini azaltmak için Anadolu'ya bir kısım heyetler gönderecek. O heyetlerin adı nedir? Nasihat heyetleri, değil mi? Nasihat heyetleri gönderdi gençler. Evet, güya halkın tepkisi azalacak. Damat Ferit hükümetinin organizasyonudur yani bu sizin anlayacağınız. Güya işgallere tepki azaltılacak. İşte Mondros bu. Sevgili gençler, imzalayan taraflar, imzalayan hükümet, imzalayan kişiler, imzalandığı yer, maddeleri, sonuç ve önemi. Mondros bundan ibaret. Kısa, öz, açık, net.